Siktir siktir bye bye.
Parabéns.
Where are you going? Oh God, help me, please! Lord above! Please, anybody, I need help!
Aslına bakarsanız ben Recep Tayyip Erdoğan değilim. Lokum Film tarafından hazırlanan yapay zeka ile seslendiriliyor. Bu sebepten dolayı artık her gördüğünüzü ve duyduğunuzu iki kere sorgulayabilirsiniz. Bu sebeple halkımızı TikTok meydanlarına davet ediyorum.
Türk askeri yüreği, imanı ve eğitimiyle Suriye'de başarıdan başarıya koşuyor. F-16'larımız ki şu an üzerimden geçiyor. İşte bombayı da patlattı ve tamamen yerli unsurlarla üretilmiş. İşte gelen bu fırtına obüsü teröristlerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor.
Ebru'cum, pastayı sen mi yaptın?
Hayır, pastamız maket, dışı tamamen şeker hamuru kaplı strafor.
Masadaki amacı ne o zaman? Yemeyeceksek yani.
Görsellik olarak zenginlik katmak istedim masaya.
Ben fazla beğenemedim. Yemeyeceğim bir şeyin masada bulunmasını hiç hoş karşılamıyorum.
Yani masaya çiçek de koyuyoruz ama yemiyoruz.
Ama bu pasta, çiçek değil. Çiçeğin zaten yenilmediğini biz de biliyoruz.
Yani bu da maket, bunun da yenilmeyeceğini bilmemiz gerekiyor zaten.
Ama
Dünyanın neresinde koyarlarsa koysunlar, zihninizin içine asla giremezler. Çünkü unutmayın, fikirler kurşun geçirmezdir.
Sevdiklerimizle doya doya vakit geçirmek için kolları sıvıyoruz.
Hamama götürseniz kurna beğenmezler, düğüne götürseniz zurna beğenmezler.
It's a terrible thing to be lonesome, especially in the middle of a crowd.
13 yaşına kadar falan heteroseksüel takıldım. Sonra ondan bayağı sıkıldım. O yüzden biseksüel olma kararı verdim. Ya sonra birkaç yıl öyle takıldım işte 16 yaşına kadar. Ya sonra o da sarmayınca dedim panseksüel olayım.
Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu engellenemez.
Kendinizi takdim ederseniz iyi olur. Maskeyi çıkarabilirsiniz.
Masks off. Now please turn and go 2030.
But it could be costly because it's the Czech Republic on the break.
Değişecek, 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 değişim başlayacak.
Müzeye gidiyorsun, müze o kenarda kağıtta yazıyor. Onu oku, bilgilen. Müzeye gidiyor, müzede şey buluyor. Vazo 300 yaş ondan küçük ama 39 yaşta o katta bilmem ne, onu 39 katıyla çarpınca 300 yıl geride ama 2020 yılına göre de o Faruk'un yaşı. Faruk hangi yılda doğduğun belli, kendini vazoyla kıyaslama kardeşim, deli olursun. Sınavda senin ananı.
İhtiyaç sahibi 132 bin ailenin evine 1 kilo et girmesine gönlü razı olmayan, bayramda yüzleri gülmesini istemeyen bir kişi var. O da İçişleri Bakanı dedi. Sizin yorumunuz ne olur sözleri?
Dünyadaki bütün kötülüklerin sahibi benim. Arkadaşlar, şimdi çok güzel bir etkinlikten çıktık. Gençler vardı aşağıda. Hepiniz de şahit oldunuz. Ya ne olursunuz siyasete alet olmayın. Sizden bir istirhamım var. Bakınız, siyasete alet olmayın. Bir tek söyleyeceğim bu.
Efendim burada sıcak siyasetin gündemi.
Siyasete alet olmayın. Ne olursunuz siz değerlendirmelerinizi, siz basın mensuplarısınız. Yani bir siyasi parti mensubu değilsiniz. Bir ideolojinin taraftarı değilsiniz. Ondan sonra bir ne diyeyim kendinize ait yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf çekmek, olayı ortaya koymaktır. Anlatabildim mi? Siyaset sadece bu iş için söylemiyorum ya, siyaset alet olmayın.
Efendim ama hani iddiaları hani birinci ağızdan sizden cevap almak için 2 ay bekletildiği yönünde iddialar var.
Arkadaşlar siyasete alet olmayın.
Yani birinci ağızdan sizden yanıt almak için soruyoruz efendim. Hani 2 ay bekletildi mi?
Kime cevap hakkı doğdu?
Size yönelik ithamlar iddiası var. 2 ay bekletildi mi başvuru?
Ya bana yönelik o kadar itham var ki ben dünyanın en kötü adamıyım. <laughs> Hadi görüşürüz, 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 hadi görüşürüz. Dünyadaki bütün kötülüklerin sahibi benim.
Dünyadaki bütün kötülüklerin sahibi benim. Kendinize ait yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf çekmek, olayı ortaya koymaktır.